Müslüman kardeşim bak seni uyarayım. Her bir Müslüman ferdi devleti Muhammediye'nin vatandaşıdır. Bak devleti Türkiye değil, devleti Selçuklu değil, devleti Osmanlı değil. Devletinin ismi değişebilir. Geçmişte Selçuklu'ydu, Osmanlı'ydı, şimdi Türkiye elhamdülillah. Bu isimler değişebilir. Bütün bu devletler üst devletin alt kimliğidir. Bizim üst devletimizin ismi nedir? Devleti Muhammediye. Her bir dünyadaki Müslüman birey iki milyar. Şu an devleti Muhammediye'nin vatandaş nüfusu iki milyardır. Her bir Müslüman birey Muhammed Aleyhisselam'ın devletinin vatandaşıdır, askeridir. Erkek ya da kadın. Şimdi bu akideden baktığımız için biz Müslümanlar olarak bütün müminleri kardeş olarak gördüğümüz için Kur'an buyruğuyla sabittir. Müminler ancak kardeştirler. Başka bir şey değil, onlar kardeştirler. E kardeş kardeşin derdiyle kalbi sızlamaz mı? Senin aynı babadan olan kardeşine kanser teşhisi konsa yahut da trafikte birisi zulmen araçtan inse, elindeki bir İngiliz anahtarıyla kardeşinin kafasını patlatsa, kardeşin felç kalsa. Şimdi senin kalbinde bir sızı olmaz mı? Yemeği yediğin zaman o lezzetsizlik dönemleri, uyuduğun zaman uyuyamama dönemleri oluşmaz mı? Bir vicdan rahatsız eder seni değil mi? Bu aynı babadan olduğun kan kardeşin. Bir de aynı peygamber peygamberden olduğun ümmet kardeşin vardır. Bunların derdiyle dertlenmiyorsan senin kalbin hasta. Senin kalbin paslanmış. Müminler bir binanın tuğlaları gibidir. Başka bir hadisinde müminler bir bedenin azaları gibidir. Azalar içinde bir azada hata, hastalık olursa, arıza olursa bütün beden bunun rahatsızlığını, acısını çeker. Verdiği örneğe bakın. Senin azan dünyanın merkezindeki Gazze'de soykırıma devam ediyorlar. En azından bir şey yapamıyorsan bile bir dua et. Bir maddi destek göndermeye çalış. Bir kalbinde, bir vicdanında bir sızlama olsun. Vallahi bu sızlama yoksa sen hastasın kardeşim. Devleti Muhammediye ne demek bilmiyorsun. Farkında değilsin. Allah Teala bu ümmete şuur versin.